Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Migros'tan aldığım Kiwi marka katı meyve sıkacağını tanıtacağım. Bunu ben uzun zamandır almak istiyordum. Bugüne nasip oldu. Bakalım içinde neler var ve nasıl kullanılıyor. Evet, içerisinde şöyle bir hazne var. Meyve suyunu bunun içerisine şuradan bir şekilde sıkıyor. Tabii ben kullanmadan önce bir çalkalarım onu yine. Siz de öyle çalkalamadan kullanmazsınız. Şöyle. Gerçekten <clears throat> gerçekten güzel bir şekilde paketlemişler. Paketleme işlemi bitti. Bunları ben böyle koydum. Açtım artık kutuyu. Tip olarak şöyle bir pozisyonda olması gerekiyor. Yani o zaman şuraya denk geliyor. Çeşmesi burada. Bunu da buraya koyduğumuzda, fişe taktığımızda meyveleri de buradan haznesine buradan atacağız. Üzerine bunu bastırdıkça bu şekilde buradan meyve suyunu vermiş olacak bize. Şuradan da ayarı var. 0, 1, 2 diye. Ben öncelikle bir ayarında deneyeceğim. Daha sonra 2'ye alırız, deneriz bakalım nasıl oluyor. Ben de ilk defa kullanıyorum. Hep beraber deneyelim, görelim. Öncelikle de mandalina, elma, havuç, muz denedim. Amasya elması pazardan alınmıştı. Bu şekilde meyveleri ben dilimledim. Güzelce yıkadım. Bakalım deneyelim. Evde ne meyve varsa hepsini deneyebilirsiniz. Karışık olması daha güzel olur. Nar falan da çok güzel olur. Bu şekilde bir deneyelim bakalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu makinedeki her şeyi bir suya tuttum. Sonuçta fabrika ürünü biliyorsunuz ki yıkamamız gerekiyor. Şöyle bir aparatı var. Böyle kilitleniyor. Buradan bunlar çivili bir şekilde. Kesinlikle buradan açmaya çalışmayın. Açılma yeri burası.
Bunu yukarı doğru çektiğinizde, aşağı çektiğinizde bu şekilde açılıyor. Şöyle göstereyim. Ben bu kabını da yıkadım. Buna da atıkları atıyor. Şöyle kabı var. Şöyle göstereyim. Bunu da yıkadım. Şöyle altlı üstlü bir şekilde. Bunu da bu şekilde yıkadım. Komple ben bütün makineyi yıkadım. Sadece şurası hariç. Lütfen sakın buralarını yıkamaya çalışmayın. Yıkamamın amacı tamamen dediğim gibi fabrika ürünü olduğu için bunu da koyuyoruz. Bu da meyve suyu haznesi. Meyve suyu haznesinin kapağını da kapattım. Bu şekilde taktıktan sonra bu bölgeye, bu bölmeye meyveleri tek tek atıp üzerine de böyle bu şekilde bastırdığınız zaman yavaş yavaş bastırarak meyve suyunu elde edebilirsiniz. Bir yavaş düzey 0 durdurma, 2 de daha hızlı turbo anlamında oluyor. Biz ilk başta bir de deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi meyve suyumuzu buradan kilitledik. Bakalım ilk önce mandalinadan başlıyoruz. Böyle attım. Yanına da bir tane muz atalım. Bakalım nasıl çıkartacak. Bir deneyelim. Şurada elim şey oldu, bir sileyim. Bire aldı. Bakın bu şekilde çıkartıyor, görüyor musunuz? Hemen anında, yani iki almanıza gerek yok. Bir de tamamen gördüğünüz gibi meyve suyunu çok güzel çıkartıyor. Şöyle yakından da göstereyim. İnanılmaz güzel bir şekilde meyve suyu yaptı. Böyle hala devam ettiriyor. Şöyle diğer meyveleri de koyalım. Muz birazcık kararmak üzereydi. Bilerek koydum onu. Bakalım bunu da çevirelim nasıl olacak. Hiç bastırmanıza bile gerek yok. O kendi zaten kendi kendine çok güzel bir şekilde çekiyor. Birazcık da elmaları atalım bakalım. Havuç da atacağım. Sığmadı. Sığmazsa biz de kırarız değil mi? Deneyelim bakalım. Havucu nasıl yapacak bakalım.
Bu durumlarda bence biraz sulu bir şey atmak gerekiyor. Çünkü havuç çok katı geldi. Havucun suyunu görüyorsunuz değil mi? Turuncu bir şekilde geliyor. Havuç biraz sert olduğu için biraz yavaş yavaş yapıyor havucu. Gördünüz değil mi meyve suyunu? O kadar güzel yaptı ki. Şimdi elmaları da atıyorum içerisine. Elmaları da çeksin.